Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir kirli klozet var önümde. Daha önce hiç görmediğiniz bir karışımla bunu bembeyaz yapacağım. Bildiğiniz bütün yöntemleri unutun. Bu içine sinmiş kirler kesinlikle sonradan bilinçli yapılan kirler değil. Şimdi bunları tertemiz bembeyaz yapacağız. Şimdi videoma geçelim. Bunun için bir toz deterjan, bir de cam sil. Bu ikisinin karışımını her yerde deneyebilirsiniz. Sapsarı klozetleri, sapsarı tuvalet taşlarını bembeyaz yapar. Bunu mutlaka denemelisiniz. Şimdi bu karışımı döküp temizleyeceğim. İlk halini gördünüz. Şimdi son halini göstereceğim sizlere. Öncelikle toz deterjanımı döktüm. İçine de döküyorum şöyle. Sonra üzerine cam sili sıkıyorum. Şimdi bir tane fırça yardımıyla bunu temizleyeceğim. Önce kapağından başlayalım şöyle. İkisinin karışımı gerçekten müthiş bir etki yapıyor. Ben daha önce bunu görmemiştim ve denememiştim. Daha önce temizlediğim bütün yöntemleri unutun. Bunu mutlaka denemelisiniz. Üstelik hiç yormadan temizliyor. Şimdi kapağını temizledim gördüğünüz gibi. Şimdi içini temizleyip en son halini göstereceğim. Şimdi şuradaki sarı lekeye dikkat edin. Şöyle. Onu göstereyim böyle. Şu sarı lekeyi nasıl temizlediğini göreceksiniz.
Şurada hiç sarı leke kalmadı. Şöyle az önce vardı. Yakından göstereyim. Şuralarda sarı lekeler vardı. Hiç kalmadı. Eski halinden eser yok arkadaşlar. Bu karışımı mutlaka denemelisiniz. Gerçekten sadece beş dakikada en sinsi, en kararmış, en sararmış lekelerinizi temizleyeceksiniz. Memnun kalacaksınız. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden sizlere de kolay gelsin.